Kuşadası Belediyesi daha önceki yıllarda da kurşunlama ve ihaleye fesat karıştırma ve usulsüzlüklerle ilgili pek çok olay yaşanmıştı. İşte en sonuncusu da geçtiğimiz Mayıs ayında gazeteci Ergun Poyraz'ın öldüresiye dövülmesinin ardından ortaya çıkan iddialarla ilgili İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişleri Kuşadası Belediyesi'nde incelemelere başlamışlardı ve 750 bin ton, çok büyük bir rakam. Bununla ilgili yapılan ihaleye fesat karıştırma ve rüşvet iddiaları ile ilgili yapılan incelemelerde toplam 6 kişi açığa alınmıştı. Bunda hem Kuşadası Belediye çalışanları ve ihaleyi alan iki firma yetkilisi. İşte bununla ilgili İçişleri Bakanlığı Teftiş Kurulu tarafından inceleme kapsamında personellerin, işte bu saydığımız 6 personelin gözaltına alınmasıyla ilgili karar verildi. Gözaltına alındı ve Kaçakçılık Suçlarıyla Organize Şube Müdürlüğü ekipleri işte bu 6 kişinin, 8 kişinin düzeltiyorum, adreslerinde yapılan aramalar sonucunda gözaltına alındılar ve resmi belgede sahtecilik, ihaleye fesat karıştırma, rüşvet suçlamasıyla adliyeye sevk edildiler. İşte o adliye suç ceza hakimliğinde işte bu dava görüldü. Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğinde Fen İşleri Müdür Vekili Fatma Çanakçı ile belediye çalışanları Murat Arabacı, Kartal Kara ve Kaan Çavdar ile ihaleyi kazanan firmanın sahipleri Turan Bağı ve Zana Bağı'nın tutuklanmasına karar verildi. Belediye çalışanlarından ET adli kontrol şartıyla, DS ise serbest bırakıldı. İşte geçtiğimiz Mayıs ayında başlayan soruşturma, İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişlerinin başlattığı soruşturma kapsamında işte 3 gün önce gözaltına alınmıştı zanlılar ve adliye sevk edildi. İşte bunlardan 4'ü tutuklandı diyelim. Kuşadası Belediyesi ile ilgili son durumu anlattık. İşte oradaki rüşvet ve ihaleye fesat karıştırma olayları ile ilgili diyelim. Söz tekrar Aydın'dan size bırakalım. Haktan Uysal.